Evet arkadaşlar, bugün pizzacılıkta devam ediyoruz. 3. bölümdeyim. 3 diye yazmayacağım ama. Hemen geçiyorum. Bunlar iki kat falan diyor öyle. Sucukların yarısında peynir olmazsa olur mu? 8 dilim olsun ama tamam. Hemen şu telefonun... Bir dakika. Hı. Ne tarafı olduğunu anlamadım, o yüzden direkt yapıyorum. O yüzden direkt atıyorum. Verdim gitti. Bir kez daha geçireceğim. Güzel olsun. Hatırlıyorsam 8 dilim demiştim. 1, 2, 3, 4 oldu. 8 dilim parçası. Hayatım geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olmayacak. Sağ olasın kaptan. Pardon, yarı sucuklu, yarı mantarlı pizza. Peynirsiz. Okey. Abla kesin laf açacak bakayım. Benim suçum değil. İyi güzel yine de. Aha. Evet. Bu arada bu şey asistan gibi bir şey, gizli ajan. Ajan dediğim şey ya. Stajyer. 3 1 2 3 1 2 3 3 1 2 3 1 2 3 olsun.
Hızlıca yapalım hemen. Verelim. Biraz önce zil çaldı. Bakmıyorum. Neyse. Buyurun. Peynirli ve mantar hiçbir yerde uymuyor ve kardeşim diyor ki. Aa, ben de mantar da koymayacaktım. Anlatabiliyor muyum? Güzel olsun böyle. Çıtır çıtır. 4 parça dedi herhalde. Bakayım. 8'e böl. Dans eden ayılar. Tamamdır arkadaşlar. 17 kar. Karımız var yani. Sosisli de alıyorum. Yükseltmeler, tamirat. Geçen gün aha bu bizimki pizzalarını tarif edeyim. Tadı yavan, biraz tatlı, biraz da tüstülenmiş bir burunla geldi. 5/3 veriyorum. Güzel, ne diyeyim. Spor salonunda MSG kullanmıyoruz. Güzel pizza. Neyse. Hemen sulayalım arkadaşlar. Mantarlı bir pizza isteyecek kesin. Tamam. Harika. Taptaze bir patlıcan alabilir miyim lütfen? Patlıcan derken sadece patlıcan mı vereceğim? Çok iyi, ne diyeyim.
Geçen gün ben buna bedavaya şey vermiştim. Onu verecek. Hani pizza verdim. Neyse kafanı seveyim. Neyse. Bir peynirli pizza, sosu unutma. Sos asla unutma. Tamam ablacığım. Elim alışmış biraz. Elim alışmış ya. Güzel. Bu arada birazcık kesiyorum. Yani şey olarak videoyu kesiyorum. Aralarda boşluk olmasın diye biraz. Mükemmel pizzayı buldum. Güzel, ne diyeyim. Sosis. Tabii. Tırın. Sosis pizza. Bana bunlar ne kadar artacağımı söylemediler. Biraz artmak istiyorum. Bir hamur daha açalım. Şu hamuru bir daha açar mısın? Şöyle hemen baharatları koyalım. Birine koysam yeterli, diğerine koymayacağım çünkü. Hayatımda hiç yemeğe bu kadar müteşekkir olmadım. Müteşekkir mi müteşekkir? Yarı sucuklu yarı sosisli. Tamam. Peynir olmasın ama değil mi? Aynen. Tan ta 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 ta. Birine benzetiyorum ama. Kim acaba? Buyurun. 10'da 9. Güzel görünüyor. Güzel. Merhaba, sucuklu pizza istediğim doğrudur. Madem öyle. Bize de yapmak düşer.
Kesin zarara gireceğim ama. Ciddiyim bak bir. Ben şu an zarardayım. Bence. Dükkan ilerlemiyor, geri bakıyor. Buyurun. İyi parasını almadım. Merhaba arkadaş. Bir mantarlı ve sucuklu pizza sizden. Tabii. Bana her şeyden bahsetmesi gerekiyor mu gerekmiyor? Bana bunu söyleyin ya. Bir mantarlı bir sucuklu. Hemen arkasından geliyor. Hop. Dükkan battı battı batacak. Dükkan battı batacak ya. Ben iki pizzadan bahsediyoruz sanmıştım ama. Neyse. Zarardayım değil mi? Aa, 3 lira kârdayım. Bu da bir şey. Aa, bu da bir şey. Yükseltmeler. Ya para biriktireceğim ha. Pizzayı otomatik kessin. Arkadaşlar bu şey vermiyor. Mantar. Selamlar Nebovi Bey. Ben mantar severim ama sosis de severim. İkisini de birleştirmeyi ne dersin? Ben de sosla peyniri çok severim abla. Biraz bundan, biraz bundan. Ve biraz da bundan. Hiç yokken ama yok diyemez yani. Çok güzel keserim ha. Yarı mantarlı yarı sucuk.
Bir dakika ya. Ya benim kafamı tutun. Kafam güzel. Neyse. Yarısında peynirli mantar mı? Doğru mu? Yarısında peynirli mantarlar. Peynirli mantarı bir yapayım bakalım. Sade peynir mi istiyor? Sos istemiyor mu bu şimdi? İstemiyormuş, okey. Direkt şundan koyuyoruz demek ki. Ben ikincisini kullanırım ama. Şunu aç, dur dur. Bir dakika ya, ben bunu yapıp gelmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci bunu yaptım ama duruyor şu an burada. Sucuklar, soslar. Sos istiyorum, çok pişmiş. Bir tane mi istiyor, iki tane mi istiyor, ona bakmam lazım o yüzden. Lap lap ye, lap lap. Senin kafanı seveyim. Bugün zarardayım bayağı. Kaç param var ki? Peynir. Peynir. Bizde de bu kardeşim. Şunu da kenara koyamıyor muyum ya? Aslında peynir 5 liraya bu oluyor. Bak bir de kızarsa seni döverim bak. Pardon da 5 kalmış. Et ve peynir. Evet. Arkadaşlar bu da son müşterim. Öyle. Ya şunu koy işte ya, Allah Allah, sinir oluyorum. Al lan şunu. Tamam. Neyse arkadaşlar, son müşteri dediğim için bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Başlığı basıyoruz diye koyacağım.